Ankara İstanbul yolunda en sevdiğim yerdeyim. Highway Outlet'teyim. Yağmurlu bir günde içeri giriyorum. Kalabalık, bayram, herkes burada. Nike Factory Store'ların en güzeli ve ilk kurulmuş olanı, direkt gözümü şortlar yakalıyor. Tekstil ürünleri de oldukça güzel. Fiyatlar bir tık daha uygun tabii ki. Normalde internet fiyatları daha yüksek oluyor. Hemen basketbol ayakkabılarına geçiyorum. Birçok numara tercihi ve birçok güzel ürün var. Kesinlikle ve kesinlikle bence buraya uğramanız gerekiyor. LeBron'lar, Giannis'ler derken güzel tercihler var. Ve son numaralar duvarına geçiyorum. Biraz da şanslıysanız buralarda da güzel şeyler bulabilirsiniz. Futbol ürünlerine de baktım sizler için. Birkaç adet seçenek var. Numara tercihleri de oldukça fazlaydı. Bu arada boş raflar da vardı. Ürünler sürekli tükeniyor ve yeni stoklar da geliyor. Her daim buraya uğramayı unutmayın. Ben de bugün bu şekildeydim. Biraz Under Armour Nike karışımı yapmıştım. Güzel bir şort buldum ve bunu alarak çıkıyorum.